Yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz iki oldu. Bugün ben saat sekizde kalktım. Düne göre biraz daha geç ve e, güne de biraz daha geç başladım diyebilirim. E, arkadaşımla kahve keyfi, kahvaltı falan yaptık. Sonrasında da eve geldim. İşlere başlayacağım. Başlamadan dedim şöyle hızlı bir videoyu açayım. Şimdi yatak odasındayım. Buraları toparladım. E, oturma odasında çamaşırlar var toparlanması gereken. Aynı zamanda şu an makinede koyu renkli çamaşırlar yıkanıyor. Dün kurumadıkları için onları toplayamamıştım. Bugün güzelce o işleri halledeceğim. Onun dışında Aras'ın e, kıyafetlerinin tamamını halledemedim dün. Çünkü hepsi kurumamıştı. Bugün kuruyanları da dahil ederek bütün dolabı tamamen bitireceğim. Onu da size son halini yine gösteririm. Bu şekilde bizdeki durumlar. Siz nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Hiç cevap alamadığım sorular ama yine de her seferinde soruyorum. Ee, videolar birazcık şey olmaya başladı. İki günde bir çektiğim için sanırım izlenmeler biraz düştü. Ben de dedim ki her gün dönersem videolara belki daha e, izlenmeler artar diye düşünerekten her gün sizin için video çekiyorum ve düzenleyip yüklemeye gayret ediyorum. Umarım severek izliyorsunuzdur. Şimdi hızlıca bir ev turu, sonrasında da işlere başlıyorum. Şöyle yatak odam derli toplu, tertemiz, düzenli oldu. Buraları zaten tam topluyorum gün içinde hemen. E, herkes uyandıktan hemen sonra bizim işimiz önce yatak toplama, sonra başka işim kalmıyor. Banyoları da günlük olarak hemen kalktığım gibi toparlıyorum zaten. Sadece bir yerinin süpürülmeye ihtiyacı var ama şu an değil. Şu an yapamayacağım çünkü ev berbat durumda. Yine dağıldı. Dün Aras'la babası oyun oynadılar. Onlar dağıttı. Aras'cığım aynı zamanda bugün sabahtan beri yine oynuyor. O yüzden o da dağıttı. Burası Aras'cığımın odası. Burada etkinlik yaptık birazcık. O yüzden buralar böyle. Bunlar toparlanacak. Yorganlar, çekmeceyi hemen şurayı silip yerleştirilecek. Yine burada etkinlikler her yerde. E, dolabın içinde yapabildiğim kadarıyla göstereyim ama birazdan zaten videonun geri kalan kısmını göstereceğim. Şöyle üst kısım şu an için daha boş. Oraya işte battaniyedir, müslindir onları koyacağım. Alt kısmını da renklerine göre bu şekilde gruplandırdım. Kuruyanları da şimdi güzelce asacağım. Bıraktığım tişörtlerin hepsi burada. Yani tişört bırakmadım. E, genelde hepsini buraya katlayıp koydum. Yıkananları da asacağım. Burada askıları da boş bıraktım. Eşofmanları da böyle renklerine göre grilerin hepsini buraya. Siyah ve işte açık renkleri de bu kısma koydum. Burada gecelikleri var. Hemen şöyle kışlık ve yazlık iki takım. Bunun içi boş şu an için. Buraya havuzla alakalı şeyleri yine koyacağım. Çünkü e, bakalım bu sene belki Aras'ı e, şeye götürebiliriz. Yani Aralık ayında tekrardan bir İzmir'de doktor kontrolümüz var. Onun sonrasında belki Aras hidroterapiye başlayabilir. Bacağıyla alakalı hiçbir sıkıntı görünmezse, bilmiyorum. Şu an için daha kesin bir şey yok. Aşağıya tişörtleri koydum. Buraya da e, şortları ve gömleklerini koydum.
Bu kısma da montlar, hırkalar ve işte e, ne deniyor bunun adına? Atkı, kalın çorap ve iki tane de eldiveni var. Şöyle çorapları, atletleri koymuştum ama Aras'cığım sağ olsun çıkartmış. Bu boxer'ları da katlanıp yerine koyulacak. Dolabın şu anki şekli bu şekilde oldu. Bu kısım bu şekilde. İnşallah yapabilirsem koridoru da yapmayı planlıyorum. Halım kurudu. Hiçbir problem yok. Bunları yıkayacağım. O yüzden dışarıda tutup duruyorum. E, buralarda silineceği için burada dursun şimdilik dedim. Bunlar da Aras'ın ıvır zıvırları. Aslında şöyle düşündüm. E, tişörtlerin yanında boşluk kaldığı için oraya dedim ben güzelce battaniyesinin şeyini koyayım. Üst kısma da dedim bu ıvır zıvır eski oyuncakları, işte burada e, bebeklik kıyafetleri falan filan her şeysini oraya koyayım diye düşündüm. Bakalım ilerleyen saatlerde yapacağım onu. E, bunları da artık koydum çünkü zaten balkonda oturamıyoruz. Balkonu güzel yıkayacağım. Bakar mısınız yukarıdan komşu ne atmış? Kaçıncı kattan nereden geldi bilmiyorum ama böyle bir askımız gelmiş. Ee, orada da yine e, kamp sandalyesi ve iki, iki tane sandalye ve bir tane de masamız duruyor o şekilde. Burası da bir silinip süpürülecek aslında. Ya da yıkanacak, direkt yıkayabilirim. Burada da işte Aras'cığımın e, dışarıda bıraktığım tişörtleri var. Bunları asacağım. Bir de makinede de iki tane falan tişörtü var sanırım. O şekilde buraları bir toparlayalım. Arka tarafta başka işim yok. Süpürgenin bütün parçaları kurudu. Bunları yerine yerleştireceğim. Makinemin şu an yirmi dakikası var. Maalesef burada düzen değişikliğine gitmek zorunda kaldık. Çünkü filtre kahve makinemizin e, demliği kırıldı. Demliği kırılmadı, alttan bildiğiniz sıcakla çatladı. E, bir anlık oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Birden bir çatırtı duydum ben. Bir baktım alttan çatladı ve devam ediyor, böyle ilerliyor şeye doğru. Köşelere doğru. Dedim ki Feyza hemen kapat. Hemen aldım. Ee, tekrardan belki bir demlik bulursam, cam demlik, onun altına koyup kullanacağım. Ya da yeni bir kahve makinesi alacağız. Ya filtre kahve makinesi ya espresso makinesi, artık e, duruma göre hareket edeceğiz. Ya da sadece bir demlik alacağım. Buralar yani bu şekilde oldu. Halımız da burada. Şimdi güzelce yerleri silebilirsem eğer halıyı bugün sereceğim. Kurudu her yeri, hiçbir problem yok. Sararma, işte kusma, bir leke, hiçbir şey yok yani. Tertemiz oldu halımız. Buralar böyle dağıldı, babasıyla oynadılar, o yüzden böyle oldu. Buraları da toparlayacağım. Aras'cığım birazcık orada e, vakit geçiriyorken ben de hızlıca bir toparlama işlerimi bir halledeyim diyorum. Haydi bakalım güne başlıyoruz. Bana kolay gelsin.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play Dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Then will you get bored of killing me?
Şimdi size hızlıca bunun kullanımından bahsedeyim. E, bunu halam almış kendine ve çok kullanamadım dedi. Bir de böyle omuzdan asmalı bir e, makine bu, buhar makinesi. O da kullanamadığı için ben ondan aldım. E, diğer evde çok kullanmıyordum ama burada çok fazla kullanıyorum. Çünkü ister istemez fayansta böyle elinizle sildiğiniz zaman böyle bir leke leke kalıyor. Ama bununla hiç leke kalmıyor. Tertemiz mis gibi oluyor. Şimdi bu buhar makinesine şöyle içine suyunu dolduruyorsunuz ve sımsıkı böyle bir şeysi var, kapağı var. Bunu da güzelce kapatıyorsunuz. Çalıştırdıktan sonra bir daha asla kapak açılmıyor. O yüzden ben full dolduruyorum. Sımsıkı kapattıktan sonra bunu fişe takıyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Şöyle bir göstereyim.
Ben normalde eğer bu olmamış olsaydı şeyi alırdım şu anki şartlarda. Xiaomi'nin bir tane e, buharlı temizleyicisi var. Onu alırdım. Gerçekten çok kullanışlı. Aynı zamanda Kiwi'nin de var bu arada. Kiwi markasınınki de güzel. Şurada bir ışığı var. Bu ışık yeşile döndüğü zaman demek oluyor ki artık suyunuz ısındı. Buhar makinesini kullanabilirsiniz. Bunun bir sürü de başlığı var. Onları başka bir zaman gösteririm ama şu an işim var. O yüzden gösteremem. Burada buharın ayarı var. Eksi ve artı şeklinde. Ben en yüksek seviyede kullanıyorum zaten. Burada e, kademeleri var. Bunları isterseniz daha küçük yapabiliyorsunuz ama bu yeterli bence. Burada da buhar düğmesi var. Bu düğmeye basılı tuttuğunuzda sürekli buhar vermeye devam ediyor. Ben şimdi şuraları bir tertemiz yapayım. Sonra tekrardan görüşürüz. Halıları serdikten sonra hemen yemek işine giriştim. Şu anda saatlerimiz dört. Benim yemeklerim ocakta hepsi. Yarım saattir bunlarla ilgileniyorum. Burada çok güzel bir çorbam var. Böyle tavuklu, domatesli, şehriyeli bir çorba. Baharatlarını da koydum.
Anne gelsene.
Burada tabii ki olmazsa olmaz pilav. Bulgur pilavı yaptım.
O
Burada da patatesim var.
Ay P oldu anne. Şey adım P anne.
Pilav.
P anne bak P P P
F, evet Feyza. F oldu. Ha, bunun şekline F oldu diyor. F şekli, evet.
Anne şimdi ya
Yemeklerimiz hazır.
Anne.
Bu da çok.
Burada pilav.
Bu bu piya.
Ne?
Bu da top.
Bu ne bu ne?
Bu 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 piya.
Bulgur pilavı sever misin?
Ayı.
Ama yiyeceksin yine de. Bu ne bu?
Sevdim sen. Say piya.
Hayır, bu ne?
Say piya istiyorum.
Bu ne Aras? Patates. Bu ne? Çorba.
Çoban.
Afiyet olsun. Saatlerimiz altı buçuğa geliyor. Biz yemek işini hallettik. Yemeğimizi yedik. Eşim birazcık dinlenmeye geçti. Ben de Aras'a dedim ki gel beraber parka gidelim. Tabii ki parktan önce şu odayı bir toparladım. Toplar falan her yerdeydi. Topları topladım. Hepsini odaya götürdüm. Şu an sadece Aras'ın odası çok dağınık. O da e, anne orayı bozma dedi. Bozarsan ben çok üzülürüm. E, yani bozdum diye ağlarım dedi. Öyle olunca yapamadım hiçbir şey. Orası öylece durmak zorunda bugünlük. Ama geri kalan bütün odaları bitirdim.
Tavus popattı mı?
Kanamış ama.
Papa popa.
Yani anlayacağınız en azından bir odamız daha derli toplu oldu.
Hatta sadece ıslattı.
Mutfakta da her şey yolunda. Buralarla derli toplu.
Islattı pa anne.
Islak değil anneciğim, yağmur yağmadı ki bugün. Hadi çorap getirir misin lütfen?
Peki olmuştu anne.
İstersen terlikle götüreyim.
Terlik
Tamam. Halılar da çok güzel oldu. Tertemiz, mis gibi. Bakar mısınız? Hiç, hiçbir yerinde lekesi mekesi kalmamış. Yani altmış lira ben kafayı yemedim yani. Bir metrekare halıya altmış lira verecek. Sonuç olarak kendim yıkadım. Anneciğim ama kırılır bak, kırılır.
Pat dedi anne.
Pat dedi tabii.
Sonra pata yatırır. Sonra, sonra terliği so yapıyor.
Evet. Hadi çık bakalım.
Evet öyle yapıyor.
Evet, Aras'cığım uyudu. Saatlerimiz şu anda ona beş var. Aras bugün erken uyumak istedi. Saat dokuza beş vardı sanırım odaya gittiğimizde. on geçe, çeyrek geçeye doğru falan uyudu. Ben de bir çay demledim. Şimdi güzelce keyif yapacağız. Şöyle de bir tatlımız var. Haydi bakalım, bize afiyet olsun. Artık videoyu burada sonlandırayım. Aras'ın odasını yapamadık maalesef. Aras'ı ikna edemedim. O yüzden de inşallah yarın onun odasını güzelce bir temizleyeceğiz, halledeceğiz. O zaman yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.